Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyor musunuz, Adana'nın yeni bir fragmanı yayınlandı. Uzun bir tanıtımı yayınlandı. Şimdi birlikte o uzun tanıtımı izleyeceğiz. Ve onun dışında size söylemek istediğim bir şey var. Ben yine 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 haklı çıktım. Evet arkadaşlar, haklı çıktım. Şimdi ilk önce Adana fragmanından önce, dur uzatmayayım lafı. Adana fragmanından önce size bir resim göstereceğim. Arkadaşlar bakın, burada bir görsel var. Bu görseli gördünüz. Arkadaşlar bu görsel ne biliyor musunuz bu? Ben size söylemiştim. Arkadaşlarımızla Avatar World'deyken online konuşabileceğiz. Orada kendi yarattığımız karakterlerle kendileri aralarında online bir şekilde konuşabilecekler. Telefon görüşmesi yapabilecekler ve bu telefon görüşmesini biz de göreceğiz. Görüntülü de görüşebilecekler, konuşabilecekler arkadaşlar. Çünkü iki kişi karşılıklı oynadığımız için bunlar gözükecek. Avatar World böyle bir şey yapmayı planlıyormuş. Böyle bir şey olacağını söylüyor. Bakalım ne zaman gelecek. Umarım çok uzun sürmez. Çok merak ediyorum. Bunu size söylememdeki sebep de ne biliyor musunuz arkadaşlar? Gerçekten de böyle bir şey olabilir. Biliyorsunuz ben inanmadığım şeyleri size söylemiyorum. Gerçekten böyle bir şey olabilir. Olursa da muhteşem olur. Bu kadar. Şimdi fragmana geçebiliriz. Bakın şimdi burada herkesin kendine ait, bir saniye, bir dakika. Şöyle gelelim. Şimdi burayı görüyor musunuz arkadaşlar? Burası evin dışarıdan görüneni. Bungalov evler var ya, onların dışarıdan görünümü. Bu şekilde görünüyor. Kapıdan içeriye giriyoruz. Odamız, yataklarımız bu şekilde olacak. Normalde orada sadece odanın içerisini görebiliyorduk. Şimdi dışarıda bahçede yürüyebileceğiz. Canımız istediği zaman odamıza gidip dinlenebileceğiz. Adayı çok geliştirdiler arkadaşlar. Bakın burası da adanın restoran bölümü. Restoran bölümünde tatile gidenler güzelce gelecekler. Burada yiyecekler, içecekler, dinlenecekler. Burada anne ile baba sohbet ederken çocuklar orada oyunlarını oynayacaklar, top oynayacaklar, gülecekler, eğlenecekler ve ayrıyeten bu da bir şeydir. Arkadaşlar temizlik görevlisi olacak. Evet. Orada bir tuş olur ya da buton olur büyük ihtimalle, ya da bir kağıt olabilir. Orada temizlik yapılmasını istiyorum diye, hani gittiğimiz otellerde var ya, temizlik yapılmasını istiyorum ya da istemiyorum diye kağıtlar. Bence öyle bir kağıt da olabilir. Otelimizin, yani bungalov evlerimizin dışarıdan görüntüsü bu şekilde. Burada bakın bir de arkadaşlar bakın, görüyor musunuz? Ya burada ne güzel partiler yapılır. Sahil partisi. Yeni gelecek. Yeni güncelleme kesinlikle adayla alakalı. Bu hafta gelecek. Bakalım hangi gün gelecek? Bugün ya da yarın. Bugün uzun tanıtım geldiğine göre büyük ihtimalle bugün ada gelir arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Şimdilik bu kadar. Size minik bir fragman daha göstereceğim. O da küçük bir fragman. O da yine Adayla alakalı bakalım ne? Arkadaşlar bu da adanın minik fragmanı. Burada da gösteriyor. Bakın arkadaşlar, yiyeceklerimiz, içeceklerimiz çeşit çeşit ve işte geliyor. Dur gelsin. Gelince durduracağım. Arkadaşlar bakın minik bir snack barımız var. Küçük bir barımız var. Burada da içeceklerimizi içebileceğiz. Bakın snack barın içerisinde neler varmış. Arkadaşlar kokteyller hazırlanıyor. İçecekler hazırlanıyor. Kendimiz seçiyoruz. Orada barmenimiz var. İçeceklerimizi o hazırlıyor. Dondurmalarımız var. Dondurmalarımızı yiyoruz ve oturuyoruz. Ve çok güzel bir tatil yapıyoruz. Arkadaşlar umarım bunların hepsi bizi çok bekletmeden sırasıyla hızlı hızlı olur. Ve biz de ne güzel tatiller yaparız. Bir sahilde parti yaparız. Çok güzel olmaz mı arkadaşlar? Bence çok güzel olur. Arkadaşlar normalde buraya geldiğimizde ben şuraya Suzan'ın evine gidiyorum. Şimdi Suzan'ın evindeyiz. Arkadaşlar normalde şuraya tıkladığımız zaman bakın bunlar var ya, burada görünen siyah beyaz yerler. Onların hepsinin kilidi açılacak. Bakın burada gördünüz mü, yemek yapabilmek için tarifler, yeni yemekler yapabileceğiz. Yani bunların hepsi kilidi açılacak. Mesajlaşma, görüntülü konuşma, sohbet, her şey olacak arkadaşlar. Avatar World kendini geliştirmeye devam ediyor. Arkadaşlar bir fragman, bir ön tanıtım ve güzel bir haberle bu videomuzu bitiriyoruz. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmayın. Bol bol güzel güzel hikayelerde, videolarda buluşmak üzere. Hepinize çok öpüyorum ve çok seviyorum. Hoşçakalın.